Merhabalar, Tatlı Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli muhteşem olan mantar kurabiye yapacağız. Şimdi kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. Mantar kurabiyelerimiz için öncelikle iki yüz elli gram margarinimizi yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ilave edip elimizle biraz yoğuruyoruz. Mikser ile de çırpabilirsiniz. Üzerine dört yüz gram mısır ya da buğday nişastasını ilave edip tekrardan yoğuruyoruz. Üzerine bir buçuk çay bardağı unumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamızı da ilave edip tekrardan yoğuruyoruz. Şimdi kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantar kurabiyelerimizin hamurunu yoğurduk.
Üzeri için iki yemek kaşığı kakaomuzu tabağımızın içine aldık. Şöyle bir şişe ya da maden suyu şişesi de olabilir. Ağzını şu şekilde batırıp, evet, böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişirmeye alıyoruz. Mantar kurabiyelerimiz hazır. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.